Serçe kuşu. Kimse bilmez. O rüzgarın yetim kalmış sesidir. Bir dağ başında unuttuğu şarkının yankısını arar. Ve aşk ilk onun gözlerinde kanat çırpar.
Kalbimde yuva yapan kimsesiz bir serçe kuşuyum. Yapayalnız sana sığındım, beni bırakma. Bak tek başıma geldim kapına. Hayat sanki en büyük zalim. Beni sakla avuçlarında, sakın bırakma. Sevdalı bakışınla yüreğimde dağlar devrilir. Bütün ömür feda edilir senin uğruna. Ah, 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 ah.